Abi, selamünaleyküm. Kalite.
Evet, balırmadı, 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 balırmadı.
Zalimleri zor. Abi Arnavut hurma çok güzel.
Arnavut, ah bir tanesi Arnavut. Sana Arnavut yapıyor orada. İşte, buraya bakın.
Baba hurma!
Bu satır kesimidir. Antrikot yumuşak olduğu için.
Hurma bakmaya geldim, şey bakmaya geldim. İşte Ramazan alışverişi yapmaya geldik. Vallahi yeni çıktık. Daha fiyatlara bakmadık ama yüksek gibi gözüküyor. Hurma fiyatları doksan beş seksen beş arası ama ne kadar o yaparlar bilmiyorum. Biraz pazarlık yapmamız şart yani. Vallahi Ramazan'da işte hurma, peynir filan düşünüyoruz yani.
Kayısı Ali Ekber.
Akı kilo yüz seksen lira.
Balırma, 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 balırma. Hey maşallah de. Hey maşallah de. Fiyatlar normal abim. Tam hakkı yani.
Kaç para hurma?
Hurma yüz lira abi.
Kaçtan başlıyor, kaça kadar gidiyor?
Abi bizden iyisi olsun, temiz olsun yüz liradan iki yüz lira alalım.
İyi, çok şükür elhamdülillah iyi.
Vatandaş ne alıyor efendim?
Beyaz peynir alıyor.
Ne, genelde satışlar ne yönde?
Daha pek hareket başlamadı, bekliyoruz inşallah olur.
Şu an kalabalık gibi ama.
Boş yani. Bak içeri bomboş. Bakın içeri bomboş. İnsanlar gelirse ekmek yiyeceğiz. Gelmese yemeyeceğiz.
Valla biz geçen hafta geldiğimizde bu kadar yoğun değildi. Evet biraz var ama eskisi gibi değil sanırım. Daha şimdi geldik çünkü.
Evet. Ramazan için bir şeyler alınacak mı bugün?
Bilmiyorum, bir dolaşacağız bakalım.
Evet.
Kesemize uygun bir şeyler bulursak alırız herhalde.
Genelde ne tercih ediliyor? Peynir, zeytin, hurma.
Hurmayı pek tercih etmiyoruz çok sevmedikleri için ama işte normal klasik peynirler, işte çeçili vardır elimizde.
Evet. Evet.
O kadar. Kaşar falan onlardan alacağız yani.
Peki.
Valla Ramazan'da ne gerekiyorsa onları alacağım. En başta zeytin peyniri vesaire.
Evet, hurma alınacak mı efendim?
Şimdi ona bakacağım zaten.
Evet. Fiyatlar nasıl?
Ya çok pahalı geldi ama e, az bir şey de tadına bakacak kadar da olsa kalacağım.